Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün parkur oynuyoruz. Biliyorsunuz ki parkurlarda çok iyi değilim ama ilk defa deneyeceğim. Ve denediğim gibi düşmem bir oldu. Neyse, tekrar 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 deneyeceğiz. Bugün düşmek yok. Bugün savaşma zamanı. Evet, atlıyorum. Evet, koşuyorum koşuyorum. Yine kaydı. Bence oyunlar problemli. Bak, Roblox yetkililerine sesleniyorum. Roblox'u tamamen açtığınızda şu oyunların ayarlarına da bir bakın ya. Bu parkurlar niye bu kadar zor oluyor ya? Kayıp düşüyorum. Evet, birazcık zorlu yollar. Arkadaşlar ne kadar güzel renk, fark ettiniz mi? Mor. Biliyorsunuz ben pembeyi moru çok severim. Diğer videolarımı izleyenler yorumlara yazabilirler en sevdiği renkleri. Evet, çok az kaldı. Evet, mavilere geçtik. Evet, mavi severler. Herhalde yanmıyorum. Ortadaki yanıyormuşum gibi geldi ama yanmıyormuşum. Mavi severleri yorumlara like atın. Unutmayın arkadaşlar. Hop atlıyorum. Hop atlıyorum. Bu bence kolay bir aşama. Bir de birazcık benim gözümden izleyin. Hop atladım ve şimdi bu bir tık daha sanki zor gibi. Hop, beni kendi atıyor bak. Evet, parkurda da hiç kimse yok, fark ettiniz mi? Benden başka yarışan yok mu arkadaşlar? Neredesiniz diyordum. Ve çarptım. Kim nazar değdirdi? Bir türlü aşağı düşemedim arkadaşlar. Hala havada bulutların üstündeyim. Nereden başlatıyormuş? Lacivert yerden. Çok güzel. Evet, hop atlıyorum. Evet arkadaşlar. Bir tık korkunç ama halledeceğiz. Biz neleri hallettik bu camiada. Bu arada YouTuber'larla kavga ettiğim videomu izlediniz mi bilmiyorum ama bence izleyin. Ben olsam izlerdim. Evet. Bu sefer düşmeyeceğim. Hızlı hızlı gidiyorum arkadaşlar. Oyun hızlı bir oyun bu arada. Daha önce diğer parkur oyunları bu kadar hızlı değil. Yani daha yavaş yavaş ilerliyor. Evet arkadaşlar, bakalım ne çıkacak karşımıza bu lacivertlerden sonra. Allah kahretmesin. O kadar geniş mesafe bırakılır mı ama ya? Yani bu benim suçum değil. Gerçekten benim suçum değil arkadaşlar. Çok geniş bırakmışlar açıyı. Yani o kadar geniş alanı bırakırsam ben de yanlışlıkla düşerim, anladın mı? Zaten kızlar parkur oyunlarını çok güzel oynayamazlar. Biliyorsunuz. Allah Allah. Bilgisayarım dondu. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar.
Koşmaya devam ediyoruz. Tam düştüğüm yerdeyim şu an. Umarım. Evet, beyaz yere geçtik. Beyaz da çok güzel bir renk. Yani evde benim en sevdiğim renklerden biri beyaz. Pembeyi zaten seviyorum biliyorsunuz. Maviyi de çok severim. Ama beyaz insanın içini açıyor. Okul formalarınız hangi renk arkadaşlar? Bir de bizim mesela formalarımız küçükken hep maviydi benim ha. Evet, ilkokulda maviydi, ortaokulda maviydi. Hep maviydi benim formam. Yine düştüm. Arkadaşlar ne zor bir parkur yapmışlar ya. Ben sinirleniyorum biliyorsunuz ki. Ta beni en başa attı. Allah kahretmesin ya. Ta buradan mı gideceğim ben şimdi? Çok saçma. Bence burada da bu koca kafalardan kaçtığım videoyu izleyebilirsiniz bu arada. O kanal, benim kanalım ya. O videoda arkadaşlar şey yapmıştım. Böyle yeşil bir şeye basıyorsun ve bir yerde düşüyorsan o yeşil şeyden sonrasına atıyor seni oyun. Yani ta en başa sarmıyor. Burası sardı bu arada. Garip bir şekilde anlamadım. Başa sardı. Neyse. Az kaldı hadi. Ay düşmeyeyim lütfen. Şey çok merak ediyorum. Roblox tekrar açıldığında arkadaşlar acaba bu oyunlar nasıl bir güncelleme alacak? Yani bunları kesinlikle tüm oyunları, parkur oyunlarını belki bu kadar ellemezler ama çoğu oyuna çok büyük güncellemeler geleceğini düşünüyorum ben. Özellikle evet, yeni aşamaya geçtim arkadaşlar. Evet, ben bu tarz bir şey geçmiştim daha demin. Yine aynı yere şey yaptılar. Çok iyi güncellemeler geleceğini düşünüyorum. Kaldığım yerden devam edeyim. Konuyu değiştirmeyeyim. Çünkü arkadaşlar ben birazcık Roblox'ta neler çekilmiş kontrol edeyim dedim. Hani biraz bakayım dedim. Yok kocam beni ayırdı kocamdan. Yok birinin sevgilisini elinden aldım. Yok kocasını elinden aldım. Abla ne yapıyorsun ya? Hayır, büyük bir ablamız çekmiş ama ne yapıyorsun? Sen kaç yaşına gelmişsin? Milletin kocasını sevgilisini nereye elinden alıyorsun? Düştüm, kahretmesin. Ama sen kaç yaşına gelmişsin? Niye milletin kocasını elinden alıyorsun? Niye böyle videolar çekiyorsun? Sizin yüzünüzden Roblox kapandı. Şimdi ne çekeceksin? Hadi ben giriyorum VPN'le bir şeylerle. Diğer arkadaşlarım ne yapacak? Benim yazıyorlar takipçilerim. Neyle giriyorsun? Nasıl giriyorsun? Biz giremiyoruz diye. Abi yazık değil mi bu çocuklara? Yine aynı yerde düştüm. Allah'ım bak sinir geliyor. Bu çocuklar nasıl girecekler ya oyuna?
Gerçekten sinirleniyorum. Roblox açılırsa Roblox yetkililerine sesleniyorum. YouTube'la işbirliği içinde olsunlar. Böyle saçma sapan kanalları kapatsınlar o zaman. Anladınız mı? Gerek yok yani. Yok onun kocasını elinden almış. Yok sevgilisini elinden almış. Yok işte kendine manita yapmış. Kendini beğendirmeye çalışıyor. Bir şeyler. Ben de yapabilirim. Ben de açarım. Ben VPN'le de giriyorum, bağlanıyorum da. Video da çekebiliyorum şu an. Ben de gideyim çekeyim öyle videolar. Roblox problem çıkarıyorsa, yetkililer problem çıkarıyorsa bence bunlardan dolayı. Ve bazı videolarda işte içki falan yazıyor. Bence küçük çocuklar da oynadığı için bunu arkadaşlar, küçük yaşlı arkadaşlarımız da oynadığı için bence yetkililere battı. O yüzden kapattılar Roblox'u. Yani kapanmasının sebebi de bence bunlardır. Kimse orada burada farklı şeyler aramasın. Ama bence kısa zaman sonra açacaklar. Yine düştüm. Kısa zaman sonra açılır bence Roblox. Çok kalmaz ve o Roblox kapandığı için bırakan kanallar da Roblox'a döner. Bana abone olmuyorsunuz arkadaşlar. İzleyen herkes abone olsa şimdiye kaç tane abonem olmuştu gerçekten. Kırılıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Evet. Evet. Neyse arkadaşlar. Lütfen abone olun. Abone olmayı lütfen unutmayalım. Çünkü gerçekten yoruldum artık. Abone olun demekten yoruldum ama siz de olmuyorsunuz. Neyse arkadaşlar, bakın ne güzel takla atıyorum, görüyor musunuz? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin. Görüşürüz.